Ya Mustafa abi.
1942'den beri bu firmayı çalıştırıyoruz. Rabbim yardım etti. Çok şükürler olsun. Şu anda birçok firmaya, birçok mabete, Atatürk'ün Ankara'daki, Açlı'daki evini yapan, heykelini yapan firma da biziz. Kafe, restoran, otel, lokanta işlerine ağırlık verdik. Çünkü bizim işimiz aksesuara dönüştü. Lokanta kayıklarını yapıyoruz. Kayıktı, tenceresiydi vesaire, tabaklarıydı, kaşığıydı, çatalıydı, sülahisi, bardağı derken bayağı bir çeşit oluyor. Oluşturduk. Hem bakır hem çelik hem krom yapıyoruz efendim. Ben babamdan öğrendim. Babamın yanında bir on okula giderdik. Bir on dükkana gelirdik. Babamın yanında çıraktık, çıraktık, kalf olduk, kalf olduk, kalf ederken usta olduk. Halen devam ediyoruz. Yaş geçti, kimse kalmadı. Arkadan çırak ve kalfe yetişmiyor. Son ustalar da biziz. Zaten bu meselede biz de öldüğümüz zaman mesele bitiyor efendim. Biz çırakken aşırı bir şekilde saygı, hürmet, büyüğe karşı, ustaya karşı, anaya babaya karşı bir hürmet, bir saygı vardı. Zaten üç büyüklerden biri de ustaydı. Ustayı bir sigara içerken, usta geçerken veya mahallemizin büyüğü geçerken sigarayı saklar, ayağa kalkar, saygı duyardık. Şimdi maalesef o olaylar bitti. Şu anda çırak da bulamıyoruz zaten. Kalfeyi geçtik de zaten temel yok ki, çırak yok. Çırak yok. Bir şeyler yapmamız gerekiyor. Aslında devlet büyükleri bir şeyler yapması lazım. Bizim meslekleri son ustalarız biz. Biz de öldüğümüz zaman bilgiler, tecrübeler bizimle beraber gidecek efendim. Sektörün şu anda depremden dolayı, deprem bizim hem canımızı hem malımızı aldı. Hem maddi hem manevi zarar verdi. En azından cenazelerimize saygı duyup yıkılan iş yerlerimiz ve evlerimize bir devlet el atıyor ama daha istikrarlı, daha verimli, daha işten bir şeyler olma şansı daha yüksek. Arkadaşlarımız, bizimle ilgilenen arkadaşlarımız yüzeysel ve dikkatsiz. Daha ilgili, daha tecrübeli, daha aktif birini bulsak yönetici olarak daha iyi olur kanaatindeyim. Bu arkadaşlar gelip geçici ve işleri yüzeysel yapıyorlar. İşi bilinçli ve istikrarlı yapmıyorlar yani. İşi bilinçli ve istikrarlı yapsalar daha verimli oluruz, bu işte daha çok başarılı oluruz. Arkadaşlarımız işi severek ve isteyerek yapmıyor. Ben yaptım oldu mantığıyla yaptıkları için ancak bu işte bu kadar olur yani. Ama isteyerek ve severek yapsa daha verimli, daha başarılı oluruz yani biz. Bakırda pişen yemek daha damak tadı, daha sağlıklı, mikrobu taşımayan tek ürün. Kalaylı çünkü bu.
Kalaylı bakırın ömrü daha uzun, daha sağlıklı, daha bilinçli. Tencerelerimiz olsun. Bak bu pilavlık, pilavlık, dolmalık, sarmalık, içli köftelik. Böyle bizim ızgaramızda da kullanıyoruz. Şu anda Lohanta Kafe Restoran'da da kullanıyoruz. Buraya yazmışım ben Mustafa Tepebaşı Kahramanmaraş diye. Bu da benim. Bütün malımızda bizim gerçek kalaylı, kesinlikle kararmaz. Bir de malımızda en ufak bir problem çıksa müşterimizin kendi hatası olsa bile geri getirin malımızı. Biz üzerimize düşeni yaparız, artı artı eksi halelleşiriz. Yaptığımız işin çeşidi ve kalitesi, kalınlığı birinci sınıf yani. Çekici, sık çekiç, kalın bir ürün. Aslında doğrusu da budur yani. Bu mal ne kadar kalın olur, o kadar uzun ömürlü olur. Gerçek kalay nikel filan değil ki dolmada, sarmada, pilavda, içli köftede vesaire kararmasın efendim. Yaptığımız işte de gerçekten iyiyiz. İyisini değil, en iyisini yapmaya çalışıyoruz. İyisini yapma şansın var ama en iyisini yapma şansın kısıtlı. En iyisini yapmaya çalışıyoruz. O da atamızdan, babamızdan gördüklerimizi işliyoruz. Babam da böyle titizdi. İyisini değil, en iyisini yapardı. Ben de ondan öğrendiğim için iyisini değil, en iyisini yapıyorum. Yaptığımız işte de gerçekten iyiyiz ve başarılıyız. Çünkü ben 1000 tane çıkartacağıma 700 tane çıkartıyorum, 600 tane çıkartıyorum. Temiz ve kaliteli, istikrarlı, düzenli mal çıkartıyorum. Çizik bile koymuyorum. Çünkü halal parayı haram etmenin bir esprisi yok. Halal olsun, az olsun, istikrarlı olsun. Halal para kazanın huzurlu olur, uzun ömürlü ve sağlıklı olur efendim. Büyük Selçuklu'ya birçok filme iş yaptık ve halen de yurt dışındaki filmlere iş yapıyorum. O kadar güzel işler çıkarttık ki tenceresiydi, tabaklarıydı, kaşıklarıydı, servisleriydi, sofra adabıydı. O da çok önemli bir sofra adabı. Tabağın aile büyüğünün oturması, sağ elinden ekmeği verip sağ tarafından vermesini, Bismillahirrahmanirrahim yemeğe başlaması, o gençleri o işi aşılaması gerekir yani. O hitabı aşılaması gerekiyor ve bunlar bizim için çok önemli. Tabakların bakır, sülahinin bakır, abdest zırbığının bakır, tenceresinin bakır, kazanının bakır, teşlerinin bakır olması bu bir başlı başına bir görevdir. Aslında doğrusu da budur yani. Dedemden babama, babamdan bana intikal eden 1942'den beri Kahramanmaraş Bakır Çarşısı'nda, Semer Çarşı kısmında Kalaycıoğlu Bakır, Mustafa Tepebaşı. Biz Kültür Turizm Bakanlığı sanatkarıyız ve yaptığımız işte gerçekten elimizden geldiği kadar en istikrarlı, en iyi bir şekilde yapıyoruz. Zaten uzun vadede durmamızın sebebi de budur. Müşterimiz oturmuş, sağ olsun bizi arıyorlar ve isteklerine cevap veriyoruz. Kardeş kardeş yıllardır ekmek yiyoruz. Karşılıklı menfaatlerimiz de çatışıyor. Biz üretiyoruz, onlar satıyor. Onlar havalemizi veya ödememizi gönderiyor. Biz de ham maddemizi alıp işçilerimize verip elektriğimiz, suyumuzu, temel giderlerimizi karşılıyor. Biz de faydalanıyoruz bu işte. Kahramanmaraş'ın Kültür Turizm Bakanı, Valiliği ve Belediyesi uyum içinde çalışıp Dışarı bak, bu deprem bölgesindeki esnaf ve esnaf sanatkar arkadaşlarımız şu anda kan kaybediyoruz. Gerçekten müşteri konusunda kan kaybediyoruz. Şu anda biz dışarı çalışmasak şu anda sıfırladık ve bittik yani. Yüksek derecede kan kaybediyoruz. Şu anda gelir gideri karşılamıyor. Eğer dışarı bağlantımız olmasa da bittik yani. Yine de baş üstüne gelen arkadaşlar Kahramanmaraş'ta gelin. Bizden alışveriş yapmasan dondurma yersin, sandığımızdan yersin, sandığımızı alırsın, tarhanamızı yersin. Maraş'ımızı bir gezin. Gelin bu deprem bölgelerini, Hatay'ı, Adıyaman'ı, herkesi bir gezin görün. Arkadaşlar bak burası iyi bir bölge. Sağlıklı bölge. Bunlar buranın insanları saygılı, terbiyelidir yani. Buyurun. Maraş'a gelirseniz ben Kalaycıoğlu Bakır, Bakır Çarşısı, Semer Çarşısı esnaflarından. Buyurun gelin, yemeğinizi başımdan gözüm üstüne. Yemeğiniz bizden, tatlınız dondurması bizden. Her zaman bekleriz efendim. Biz Anadolu'yuz. Biz en iyi yemeği misafire, en iyi döşeği misafire atarız. Bizde misafire çok önem verilir.